Çünkü pek televizyona bakmıyorum. Aslında olsa hangi kanalda yayınlanıyor onu bile bilmiyorum. Beleş olsa izlerdim. Büyük mücadele önemli ya. Taşları orada harcayın. Yayın hakları geçmemiş miydi onlardan? Öyle bir şey ya, tazıcı geldi. Kardı Legend'i çok zor yendik. En iyi tazıcı o, evet. Yani ben onu överim tabi ama o beni gömüyormuş. <laughs> Emin değilim tabi. Asaf iyi oyuncu. İlk kartı attı sonunda. Aleykümselam, hoş geldiniz. Bu yayında bacak yok. Asaf tabi ya. Alpa değil.
Asaf mı T-Bag mi? Asaf.
Önden çıkamazdım. Bu maçı kaybedeceğiz gibi ya. Kaptan Price da FMGG oyunu bırakalı çok oldu.
Anti geldiğinde bir şey yapamıyorsunuz ya. Bu adam benim de karşıma gelse hiçbir şey yapamazdım yani. Özelliği çok güzel bassın.
Zor maç.
Ya chat'te herkes niye seeok yazıyor? Vallahi benim yayınım değil. Herkes bana oynuyor ya. Açacağım zaten yayın.
Kaybettik.
Bak bak bir de emoji atıyor ya.
Hem anti hem emoji atıyor ama önemli değil.
<laughs> Bence bu tazıyı kaldırsın oyundan. Yani
Kraliyet bir kere daha vurur diye düşünmüştüm ama.
şanssızlık, yapacak bir şey yok. Kaçıncısın şu anda dünyada? 35, güzel.
35.
Hadi ilk ona gireceğiz. Abdullah Küçük tekrardan aramızda ve 3 TL bağışlamış, çok teşekkürler. Hemen bakıyorum.
Yıldırım'a dönemezdim ki. Nasıl savunacaktım?
İyi yayınlar, hangi burçsunuz demiş.
Ben Oğlak.
Balık burcuyum ben.
Vursa Yıldırım almazdı büyük ihtimalle ama Tomruk'la beraber tekrar Yıldırım atardım.
Kerem Anabacı 3 TL göndermiş. Furkan YouTube kanalının hakkında kısmında dünya 31.liğin yazmıyor, eklemeyi unutma demiş.
Onu eklerim o zaman.
Kerem Anabacı teşekkürler.
<laughs> Niye bastırıyorsun ana bacıyı? Neyse bunu kazanalım. Düşükten geldi biraz.
Bit geldi Derduli'den teşekkürler.
Teşekkürler.
100 cent oluyor galiba. 100 bit 100 cent miydi, öyle bir şey diyebiliyorum. Doğru mu arkadaşlar?
Benim bilgim yok. Gereksiz deprem. Yayınları rayına oturtacağız ya.
3000 kişi miyiz? Ne?
<laughs> Burnum estetik değil. Neden soruluyor anlamadım. Estetik gibi mi duruyor? Böyle bir tomruk.
Bozulka 00 abone oldu, çok teşekkür ederiz. Boyum kaç? 1.78 civarı bir şey. Semih abi burnun çok büyük, teşekkür ederim. Ve Zeki Aran abonelik hediye etti, çok teşekkürler. Aynı zamanda Mesli 34 abone oldu, teşekkür ederiz.
Ve donate de geldi.
Yani rakip agresif oynuyor.
Donate okuyacağım birazdan. Maç bitsin.
Güzel.
Bazuka donate'i app'inden de atabilirsin. Bino Game'den de. Sana kalmış. Hadi yenersin.
Fazla vurdum.
Her şeyi okuyacağım, merak etmeyin. Maça odaklandık.
Yendik ya. Belki de.
Güzel.
Gitti demiştim ama.
Şimdi bir sürü donate geldi, abone geldi. Hepsini okuyalım.
Selamlar Semih, hangi telefonu kullanıyorsun? Ek olarak yaşlarınız kaç, bir de nasıl daha iyi oynarım? Telefonum iPhone 11. Öneririm bu arada. Yaşlarımız kaç? 20, 18.
Hı hı.
Nasıl daha iyi oynarım? Yani tecrübe işi birazcık.
Pratik yaparak ya genelde.
Tabii tabii.
Bir de hangi kartı neden attığını sürekli hani sorgulayarak oynarsan daha iyi olur. Yani maç tekrarını izleyebilirsin.
Ya ama çok kasıntı da olmuyor ya. Hani iyi oynayacağım deyip kasınca bir şey olmuyor.
Hı. Aynen.
Ha şöyle bir şey oldu, bize gösteren yoktu. O yüzden biz kendimiz öğrendik. Hani vakit kaybettik ama zaten YouTube kanallarımızda gösteriyoruz nasıl iyi oynayacağınızı. O yüzden hani hızlı yoldan kısa yoldan giriyorsunuz. Tecrübeyle birleştirin bir de iyi oynarsın.
Hı.
Abonelikler vardı bir de bir sürü.
Ya o zaman
Sen oku istersen onları.
Hadi Sene abone olmuş herhalde, öyle okunuyor. Hadi Esne. Hadi Esne'ymiş. <laughs> Yanlış okumuşum. Bazuka abone olmuş. Ondan sonra nasıl okunuyor bu? HSYN Çakar sanırsam abone olmuş. Biraz zor okunuyor arkadaşlar. İsimler farklı olduğu için.
Ya da maça tıkla da anca bulur. Seni Tostçu Yakup'a benzetmişler.
O kim bilmiyorum.
<laughs> Ben de bilmiyorum.
Demişler ki bir de estetik mi burnun falan. Tekrar yazmışlar ama bilmiyorum.
Ya Simit diye birisi var, ikide bir yazıyor. Burnu estetik mi, burnu estetik mi diye.
Estetik değil arkadaşlar. Neyse maça girelim. Aleykümselam, hoş geldiniz. Sigara içmiyorum. Semih de içmiyor. Ben telefondan oynuyorum normalde ama yayın için iPad'i kullanıyorum şu an. Yani daha zor oynuyorum. Ama yine de kazanıyoruz yani. Odaklanınca çok komik oluyor Furkan abi. Yapacak bir şey yok. Herhangi bir hatada maç gider yani. Odaklanmak lazım. 1800 kişiyiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Kart maxlama taktiği yok ki. Yani büyük mücadelede 12 yapman lazım sürekli. Taş buldukça tabii. Nasıl taş bulursun? O da görevleri yaptıkça taş veriyor oyun. Hava da çok sıcak ya, terledim. Bir de odaklanınca daha fazla terliyorum. Aleykümselam, hoş geldin. İlk defa gelmiş Arda. <clears throat> Tuğkan abi 30 bin izleniyor şu an. Normal ya, o her zaman öyle izlenmiyor mu? Seok mu Kodigo mu? Seok.
Adam.
Kodigo bize sövüyor. Aleykümselam. Hoş geldiniz. Bayağı kişi geliyor.
Abonelik hediye ettim, okumadınız aga be.
Ilonix, seni sürekli okuyoruz bu arada.
Ilonix.
<laughs> Yani durdukça seni okuyoruz zaten. Nasıl okumuyoruz? Ne yapıyorsunuz beyler? Türk var mı?
<laughs> Klasik Türk. Böyle yabancı videonun altına gelip SA Türk var mı?
<laughs> Ama çok hoş oluyor. Ben de görünce Türk böyle burada da varız falan diyorum. Clash of Clans arada giriyorum ya. Semih oynamıyor. Zaten Clash of Clans bayağıdır var. Minecraft gibi yani.
Ve 100 TL mi?
Oo, Zeko.
Şu anda rekor kırdı Zeko.
Evet.
Evet.
İyi yayınlar. Dünyanın en iyi iki oyuncusu.
O.
İnşallah bir gün maç atarız da zirvede bırakırım.
<laughs> Atalım istiyorsan.
Yani evet, Instagram'dan yazıp adam o kadar bizi düşünüp bağış atmış falan.
Ve bir bağış daha geldi. Zeko çok teşekkürler bu arada. En iyi iki oyuncu değiliz.
Aynen, en iyi iki oyuncu Mugi ile diyebilirim ama olsun.
Muhammed Light. Yani. Bir gün be.
<laughs> Bir gün bir gün belki. Çok uzak.
<laughs> Sen oku istersen donate.
Furkan yayınlarının devamını dilerim dostum. Semih senin de videolarını izliyorum. Umarım YouTube kanalın aynı şekilde büyümeye devam eder. Tekrar bir bağış geldi. Kertos Furkan diye. Hakaret almaya başladım arkadaşlar. <laughs> Semih abi Genç Aslan'ı da alır mısın? Biliyorsun o da altın bileti falan kazandı. Zaten Genç Aslan ileride katılır. Hani şu an bir anda arayıp gelir misin dersek belki müsait değildir. Ve zaten Kadir'i de biz tebrik ettik ya. Altın bileti kazandığı için. Geçen sene ben gitmiştim dünya finallerine. Şimdi Semih belki bir şansımız olur. Hala devam ediyor ama Kadir gidecek.
Valla ben de Belçika'ya gideceğim muhtemelen Kasım'da. Bakalım. Yaz akşamları yayın çok sarıyor. Teşekkür ederiz. Daha tam böyle bir takvim oturtmadık. Bir takvim atacağız size. O günlerde yayın yapacağız o saatlerde ona göre. Bu arada bir abonelik var. Oku istersen. Ben okuyamadım.
Ben de okuyamadım. Arkadaşlar çok garip isimler var. Nickname'ler. Nerede?
<laughs> Kayboldu.
Farklı bir yerde mi o acaba? Bit olarak mı geçiyor?
Derduli 90 abone oldu. Çok teşekkürler.
Teşekkürler. Rakip bulmadı hala, anlamadım. Şöyle şey yapalım. Muhammed Light mı Seok mu? Tabii ki Muhammed Light yani benden de iyi. Semih'ten de iyi. Söyledik zaten.
Aleykümselam.
Ve 47 TL geldi Mücahit'ten.
Evet, bugün donate'ler akıyor.
Ne yapıyorsunuz? <laughs> İyi yayınlar, hesapta bu kadar kalmış kısa. Ne kusur ya Mücahit, çok teşekkür ederiz.
Ne demek? Mücahit teşekkürler.
Vay be. Ben bu kadar donate almamıştım hiç.
Cinsiyetçi bir yaklaşım olmasın ama bir şey diyeceğim. Hani genelde kızlar bu kadar almıyor mu kız yayıncılar?
Aa.
<laughs> Ne bileyim, ben öyle biliyorum.
<laughs>
Twitch'in yabancısıyım.